Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Arkamda Mercedes EQE 280 var. Bu araç ülkemiz için özel olarak üretilmiş bir versiyon. Tıpkı benzinli modellerde 1.5-1.6 motora sahip versiyonlar gibi düşünebilirsiniz bunu. Yani işte 5 serisindeki 520i, E serisindeki E180'in elektrikli versiyonu olarak karşımıza çıkıyor arkamdaki Mercedes EQE 280. Ülkemizin çok modern olmayan, Avrupa'dan daha farklı vergi sistemi neticesinde daha alt ÖTV diliminde yer alıyor ve bunun neticesinde de daha uygun bir fiyat etiketine sahip. O yüzden bu videoda size bu araçla ilgili bilmeniz gereken her şeyi anlatacağım. Yani pil kapasitesi, menzili, performansı yeterli mi değil mi, fiyatı, bilmeniz gereken her şeyi bu videoda öğrenebileceksiniz. Hazırsanız EQE 280'i hep birlikte incelemeye başlayalım. Her zaman olduğu gibi ilk önce tasarım ama bu araç zaten uzun yıllardır ülkemizde de satılan bir model olduğu için ben de bu aracı daha ilk tanıtıldığında zaten Almanya'da Frankfurt'ta kullanmış, sizlerle paylaşmış olduğum için aslında çok da detaylı anlatmayı düşünmüyorum ama yine aynı sırayla anlatmaya başlayacağım. İlk önce tasarım diyorum ve şu şekilde arabanın önünü size gösteriyorum. EQS ile benzer yapıdaki ön form kendini gösteriyor. Mercedes'in bu EQ ailesinde bu görmüş olduğunuz elektrikli otomobillerdeki tasarım karşımıza çıkıyor. Yay formu diye adlandırılıyor bu. Kimileri tarafından beğeniliyor ama genele baktığımız zaman Mercedes'in o alıştığımız klasik tasarımından farklı olması pek de beğenilmediğini dünya genelinde gözler önüne serdi. Ben de burada kişisel fikrimi hakikaten belirtmek istiyorum. Yani evet, farklı elektrikli olduğunu belli eden bir tasarım ama ben de Mercedes'in o klasik tasarımlarını daha çok beğeniyorum. Yani bunu BMW örneğindeki işte 5 serisi ve i5'in aynı olmasından, i7 ile 7 serisinin aynı olmasından buna pay biçebilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz araç da yeni E serisi tasarımında olsaydı bence daha cazip olurdu. Bu tamamen benim subjektif fikrim. Jantlara baktığımızda 19 inçlik bu şekilde aerodinamik jantlar karşımıza çıkıyor. Bu hep merak edilen bir konu. Bilmeyenler için göstereyim. Silecek suyunu buradan koyabiliyorsunuz. Çünkü bu EQE'de, EQS'te kaputu açamıyorsunuz. Hatta bildiğim kadarıyla yani kaputu açmak için müdahale ederseniz aracın garanti kapsamı dışına çıktığı da Söylenen rivayetler arasında. Bir Mercedes sahibi olmadığım için bunun detayını tam olarak bilmiyorum. Bilenler varsa lütfen yazsınlar. EQE ibaresi burada. Bu şekilde kapı kolları gövdeye gizli şekilde aerodinami için kullanılıyor. Son güncel birçok Mercedes modelinde bu karşımıza çıkıyor. Benim yeni kamuflajlı gördüğüm CLA'da da aynı tip kapılar vardı. Bu şekilde elinizi kapının üstünden geçirdiğinizde kilitleyebiliyorsunuz. Şu an kapılar açıktı. Tekrar böyle geçtiğinde de kapıyı açabiliyorsunuz. Kapıların çerçevesiz olduğunu belirtmem lazım. 4 kapıda. Yani bu aracın tasarımı evet bir E serisi gibi olabilirdi diyoruz ama burada da bir Gran Coupe havası karşımıza çıkıyor. Arka tasarımı da yine kendine has tasarım detaylarını barındırıyor. Stop lambaları bagajın ortasında birleşiyorlar. Burada bagajın üstünde bir spoiler var. Ayrıca şurada bir üçüncü stop lambası görüyorsunuz. EQS ile en büyük farkı bagaj kapağının sedan tarzında açılıyor olması. Arka camla birlikte kalkmıyor. Aerodinamik detaylar da yine tamponun altında karşımıza çıkıyor. Bu da ülkemize özel EQE 280'in logosu. Bu şekilde bagaj kapağını açtığınız zaman 430 litrelik hacim sizi karşılıyor. Hiç fena sayılmayacak bir değer. Bu şekilde şarj kablolarını görüyorsunuz. Benim sırt çantamı görüyorsunuz. Şurada ilk yardım çantası. Teşekkürler Mercedes Türkiye bunu bize yazdığınız için. Şurada da yine alt tarafta işte çeki demiri ve ufak tefek eşyaları koyabileceğiniz bir alan var. Koltuklar 40-20-40 oranında yatırılabiliyor. Bagajı isterseniz buradan düğmeyle kapatabiliyorsunuz. İsterseniz de ben her ne kadar öyle açmamış olsam da ayağınızı şöyle tamponun altından geçirdiğinizde de bagaj kapağını kapatabiliyorsunuz. Geldik arka koltuklara. Şimdi bu kapı kolları eleştiri alıyor. Çünkü bunları açıp kapamak istediğinizde yani şöyle bir çekmeniz ve bir tepkiyle karşılaşmanıza neden oluyor. Ben de hep bunu yaşıyorum ama alışıyorsunuz. Çok büyük problem değil, dünyanın sonu değil. Arka koltuklarda koltuk ısıtma, Burmester ses sistemi, şu şekilde genişçe bir eşya gözü ve arka oturma alanı. Şimdi araç tabii ülkemiz pazarına özel deyince bu araç gördüğünüz kırlentlerle geliyor. Tabii ki bu bir şaka. Bu ülkemiz pazarına özel değil ama bu donanımda bu şekilde yastıklar var. Yaşı tutanlar illaki vardır bu kırlent hikayesini böyle eskiden şöyle arka şöyle pandizotun üstüne falan böyle bunlar koyulurdu. Hatırlayanlar varsa da o günlere gitmiş olalım. Döşemelerin rengi bence güzel. Bu şekilde kapitone diyebileceğimiz tarzda dikişler var. Hoş gözüküyorlar. Rengi de kahverenginin tonu da bence çok güzel ve gövde rengiyle çok uyumlu olmuşlar. Şurada bir kol dayamamız var. İçinden bu şekilde bir tablet, telefon tutucu ve iki tane bardaklık çıkıyor. Bunu yerine yerleştirdik. Burada tabii kafa başlığında da yine böyle yastıklar var. Herhangi burada bir kumanda elemanı yok. 3 bölgeli değil, 2 bölgeli bir kliması var bu aracın. Tek donanımla geliyor bu arada, bunu da belirtmem lazım. Yani hazır şu bir dışını gösterirken AMG olarak geliyor dışı, fakat içinde mesela bu aracın AMG direksiyon yok. Bu şekilde bir üç kollu direksiyon karşımıza çıkıyor. Yine de havalandırma menfezlerimiz var. Burada koltuk arkasında harita ceplerimiz var. Bu şekilde bir panoramik cam tavanımız var. Ön taraf açılabiliyor ve perdesi de tamamen kapatılabiliyor. İç mekanda bu şekilde bir yaşam alanı sunuluyor. Baş mesafesi, yani tavan çok geniş değil ama cam tavan olduğu için burada ferahsınız diyebilirim. Yan tarafta cam geniş ve diz mesafesi bayağı iddialı. Koltuk benim ideal sürüş pozisyonuma göre ayarlı. Biliyorsunuz benim boyum 1.78. Ben direksiyondayken arkada bu şekilde oturabiliyorum. Gayet rahatım ve belime yerleştirdiğim yastığın da gerçekten belimi desteklediğini belirtmem lazım. Buradaki bu kafa başlığındaki yastık da yine sizi konforlu hissettiriyor. Burada konforsuz olduğunuz bir konu var. O da bataryalardan dolayı zemin biraz yüksek. Onun neticesinde bacağınız böyle biraz yukarıda kalıyor. Yani ilk oturduğunuzda bile poponuz biraz çökük, bacaklarınız biraz yukarıda. O yüzden de bu yastık hakikaten hayat kurtardı. Belimin arkasına koyduğum zaman bana rahat hissettirdi diyebilirim arka tarafta. Ön tarafa baktığımız zaman da önde bizi bu şekilde bir kokpit karşılıyor. Yine koltukları da göstereyim. Koltukların tasarımı, kafa başlıkları falan gayet güzel. Hakikaten kombini de ben beğendim. Direksiyonun AMG olmaması da bence güzel. AMG de güzel bir direksiyon. Biliyorsunuz şu yanları çift bağlantılı ama bu da aracın kombiniyle, ağırbaşlılığıyla bence güzel olmuş. Hyperscreen yok. Burada bir dokunmatik multimedya ekranı. Burada da bir tamamen dijital gösterge tablosu var. Kaputu dediğim gibi açamıyoruz. Şurayı göstereyim. Bilmeyenler için tabii ki artık herkes biliyordur ama Mercedes'te koltuk ayarlarını buradan yapıyorsunuz. Hafızaları burada. Isıtma ve havalandırma fonksiyonu da yine bu koltuklarda sunuluyor. Şöyle kapımızı kapatalım. Motor kaputunu açamayacağımız için motorla ilgili detaylara veya önde bir bagaj olmadığı için o detaylara değinemeyeceğiz. Kokpite geçtiğim zaman size diğer tüm detayları anlatacağım. Geldik EQE 280'in kokpitine. Şimdi motorumuzu şu şekilde, bu ses bizi karşıladı. Dokunarak çalıştırmış olduk. Buradaki dokunmatik multimedya ekranımız uyandı. Tamamen dijital gösterge tablomuz uyandı ve sürüşe çıkmaya hazırız. Sürüşe çıkmadan önce tabii ki size yine burayı hızlıca bir anlatacağım. Normalde bu araçta da Hyperscreen alabiliyorsunuz ama dediğim gibi bu araç ülkemize tek paketle geldiği için bu şekilde geliyor. Ekstra olarak tabii ki alınıyor olabilir ama bu aracın asıl özelliği düşük vergi diliminde olması ve daha uygun fiyata satılıyor olması olduğu için ekran tercih edilmemiş. Bence çok da ihtiyaç yok. Yani ben Bilmiyorum, belki ben hep sürücü koltuğunda olduğum için o ekranlarla pek bir ilişkim, iletişimim olmuyor. Ama yine de bana bugünün şartlarında çok gerekliymiş gibi gelmiyor. Tabii ki ileride, önümüzdeki yıllarda 5-10 yıl içinde tabii ki o ekranları, belki camların tamamında görüntüler göreceğiz, bir şeyler izleyeceğiz, otonom sürüşler gerçekleşecek. Bunu şu anda bilemiyorum ama öngörüler tabii ki bu yönde. Bu ekran gayet güzel, çok kolay bir şekilde kullanılıyor. Dokunmatiğin hassasiyeti iyi. Buradan menülere çok kolay bir şekilde girebiliyorsunuz. Ayarlar olsun, konfor, müzik sistemiyle ilgili konular, bilgi. Buradan cihaz yönetebiliyorsunuz. Apple CarPlay'e tek dokunuşla böyle ulaşabiliyorsunuz. Gayet güzel bir ekran olduğunu söylemem lazım. Klima menüsü de yine bu ekranın içinden kumanda edilebiliyor. Alt tarafta sürüş modlarını seçebildiğiniz bir tuş var. Eco, Comfort, Sport ve Individual olarak ilerleyebiliyorsunuz. Ben genellikle Comfort'ta kullanmayı tercih ediyorum. Şuradan kamerayı açabiliyorsunuz. Gayet güzel, gayet şık, bayağı havalı duruyoruz bu arada. Gördüğünüz gibi. Buradan EQ'ya bastığınız zaman işte şarjla ilgili, pille ilgili durumları takip edebiliyorsunuz. Buradan kısa yol menüsü açılıyor. Araçla ilgili işte ESP, yıkama modu, kar zinciri, aktif direksiyon yardımcısı gibi konular açılıyor. Sesli ikaz da buradan açılıyor ama burayı açmanıza çok da ihtiyacınız yok. Çünkü zaten Mercedes'te sevdiğim özelliklerden bir tanesi şurada hemen tek dokunuşla bu ayarı değiştirebiliyorsunuz. Artık 2024'ten sonraki bütün otomobillerde bu hız sınırı tanıma ve uyarı sistemi mevcut olmak durumunda. Birçoğunda menünün içine girip kapatmak için uğraşıyorsunuz. Mercedes gerçekten bu konuda güzel yapmış diyebilirim. Hemen eşya gözlerine gelelim. Alt tarafta güzel geniş bir alan var. Burada şık açılan iki tane bardaklık, iki tane Type-C, bir tane kablosuz telefon şarjı olan yer var. Bunu isterseniz buradan çıkartabiliyorsunuz. Daha da genişletebiliyorsunuz burayı. Şöyle, ama o zaman bardaklığınız olmamış oluyor. Burada kalması daha güzel. Kapanışı çok havalı. Burada çift kapaklı açılan gayet güzel derin bir tane kol dayama var. Soğutma fonksiyonu yok. Buradan hemen bir de torpido gözüne bakalım. Şuradaki düğmeyle bu şekilde yavaş açılıyor. Ben de hiç açmamıştım. Vallahi sizle birlikte açtım ama hem açılışı gayet güzel hem de kadife gibi kaplı olması da gayet kaliteli durmasını sağlıyor. Direksiyon 3 kollu, ele iyi bir şekilde oturuyor. Şurada direksiyonun arkasından reküperasyon modlarını ayarlayabiliyorsunuz. Bunlara sürüş kısmında değinirim. Buradan da hem gösterge ayarlarını yapabiliyorsunuz, hem hız sabitleyiciyi ayarlayabiliyorsunuz veya limitörü. Bu taraftan da yine burayı kumanda etme şansına sahipsiniz EQE'de. Yola çıkmadan önce her zamanki gibi bir tüketim değerlerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Her ne kadar daha motor bilgisini vermemiş olsam da şurada sıfırlama itibariyle gördüğünüz 188 kilometrenin sonunda 4 saat 31 dakikalık kullanım sonucu saatte 42 km sürat ortalamasıyla 19,5 kWh saatlik bir tüketim değeriyle gezdiğim yol bilgisayarında gösteriliyor. Bu değer bence gayet iyi. Beni Instagram'dan takip edenler zaten bu araçla birlikteyken, kullanırkenki tecrübelerimi görmüşlerdi. O yüzden size de öneriyorum. Instagram hesabımı bence mutlaka takip edin. Çünkü bu test aşamalarına gelmeden önce de araçları kullanırken, onlarla vakit geçirirken anlık paylaşımlar da yapıyorum ve gayet güzel faydalı şeyler ortaya çıkıyor. O yüzden Carviser TV Instagram hesabımı takip etmenizi söylemiş olayım. Oradan da iletişimde olabiliyoruz. Şimdi bu değere gelmeden önce şunu belirtmek lazım. Ben aracı bir 100-120 kilometre bayağı sakin tempoda ve otoyolda kullandım. O zaman 17-17,5 kWh saatlik tüketim değerleriyle gezdik. Bence gayet iyiydi. Tabii şehir içinde daha fazla yokuş iniş çıkışlarının olması ve tabii ki şu an olduğu gibi, yani şu an mesela kaç dakikadır bu çekimi yapıyorum? 9 dakikadır mesela araç bu şekilde çalışıyor. Klimalar çalışıyor, hatta yüksek bile çalışıyor. Bana sıcak geldi. Bunun neticesinde tabii tüketim ortalamaları biraz yükselebiliyor. Fakat benim genel değerlendirmem, yani bu araçta siz 17-19 kWh saatler arasında rahatlıkla gezebilirsiniz. Daha bile aşağılara düşürmek sizin kullanım stilinize bağlı. Bunu da belirtmiş olayım. Kaç kilowatt saatlik pilleri olduğu, motorunun gücü, performansı, bu konulara birazdan yola çıktığım zaman zaten detaylıca değineceğim, sizlerle paylaşacağım. Hiç merak etmeyin. Öncesinde yine söylemek istediğim bir şey. Benden sürekli istiyordunuz abi videoları 4K çek, 4K çek diye. Şu anda beni 3 kamerada da DJI Action 5 Pro kamerayla izliyorsunuz. Ben kendilerinden çok memnunum, bunu söyleyeyim. Yani hem kurulumu, kullanımı çok kolay, hem görüntü kalitesi çok iyi, pil ömrü çok iyi. O yüzden bana çok iyi bir yol arkadaşlığı yapıyor. Umarım sizler de ekran başında bu kaliteden memnunsunuzdur. Şu an artık tüm ekipmanlarımız DJI'ye dönmüş vaziyette. Burada da Osmo Pocket 3'ü görüyorsunuz. Buradan size bahsetmiş olduğum şu kameraları şöyle bir göstereyim. Bir tanesi burada, bir tanesi burada. Bir diğeri ise benim burada yanımda göstergeyi görüyor. Mikrofonum da bu şekilde emniyet kemerime bağlı. Artık yola çıkıyoruz ve diğer bilmeniz gereken detayları yolda sizlerle paylaşıyorum. Yola çıktık. Şimdi EQE ile yola çıktığınız andan itibaren bir Mercedes'in içinde olduğunuzu hem görsel olarak hem kalite hem konfor anlamında hissediyorsunuz. Konfor anlamında bir farklılık var, hemen belirtmem lazım. Zaten kullananlar da biliyordur. Hani 350'lerde Airmatic süspansiyonlar vardı. Bu araçta yok. Bunda bildiğimiz normal amortisörler ve çelik yaylar var. Ama ona rağmen süspansiyon konforu bence gayet yeterli, gayet yerinde. Yani bu sınıfta bir araçtan bekleyeceğiniz konforu bence alabiliyorsunuz, Airmatic süspansiyonu olmamasına rağmen. Reküperasyon modlarından bahsediyordum. Bunu Mercedes böyle adlandırıyor. Yani biz genelde rejenerasyon diyoruz. Yani bu şekilde bir rampayı inerken bile direksiyonun arkasındaki bu kulakçıklarla sadece o rejenerasyonu arttırıp azaltarak otomobili yavaşlatma veya daha serbest yelken modunda ilerletme şansına sahipsiniz. Ben kullanım yapısı olarak genelde şu an mesela reküperasyon yok yazısıyla gidiyoruz. Hiçbir şeye basmadan bu şekilde ilerlemeyi tercih ediyorum. Bu çoğunlukla elektrikli otomobillerde tüketimi biraz daha yüksekte tutuyor. Yani rejenerasyon olduğu zaman evet, rakamsal olarak daha düşük tüketimlerle gezebiliyorsunuz ama ben sürekli otomobili ilerletmeye çalış, ayağını çek, yavaşlasını ben çok sevmiyorum şehir içinde kullanırken. Ufak bir arabaya ivme verip ondan sonra bu şekilde kendi süzülmesini ağırlığıyla, momentumuyla ilerlemesini tercih ediyorum. Bu da yine kullanıcıdan kullanıcıya değişen bir özellik. Kimisi de mesela tek pedal kullanmayı seviyor. Yani en güçlü konuma getiriyor ve ilerlemek için gaza daha çok basıyor. Önündeki araba mesela fren yaptığında hemen ayağını gazdan çekiyor ve yavaşlama başlıyor. Dediğim gibi bu tamamen kişisel tercihler. Ama markaların bunu sunuyor olması, size bunları kolay bir şekilde kumanda ettirtiyor olması da bence kesinlikle güzel bir özellik. Bununla oynuyorum. Mesela yokuş aşağı inerken veya işte bu şekilde süzülürken önümde biri yavaşladığında ben buradan eksi kolunu çekerek arabayı yavaşlatıyorum. Tekrar ilerlediğinde de buradan artıya basarak normale getiriyorum. Mesela şu anda olduğu gibi önümüz yavaşladı. Bir kademe düşürdüm ve hiçbir şeye basmadan, yani freni de basmıyorum, görüyorsunuz. Bu şekilde beni durdurabildi. Şimdi hazır trafik ışığına gelmişken mesela burada yine Mercedes'in güzel bir özelliği karşımıza çıkacak. Çünkü ben bilerek şu anda bu kadar yanaştım. İki taraftan da ışığı göremiyorum. Burada A sütunu beni perdeliyor. Burada da dikiz aynası. Ama gördüğünüz gibi MBUX ekranında ışıklar açıldı ve bu şekilde trafik ışığını takip edebiliyorum. Gelelim motor verilerine. Şimdi en önemli konulardan bir tanesi. Ülkemiz pazarı için dedim, tıpkı işte hacimsel olarak nasıl 1.5-1.6 motorlar düşük ÖTV'de, %80'lik ÖTV'de yer alıyorsa bu araçlar da motor güçleri neticesinde daha alt kademede yer alıyorlar. Yani %40'lık ÖTV'de. Fiyatsal olarak baz matrahından ötürü %10'a girmiyor bu araçlar. Onu da belirtmek lazım. %40'ta kalabiliyorlar. Çünkü motor güçleri 160 kW'da. Bu da neye denk geliyor? 218 beygirlik bir güce denk geliyor. Torku 550 Nm.
Bayağı iddialı ve tek bir motor var arka aksın üstünde ve arkadan itişli olarak ilerliyor bu araç. Dört tekerlekten çekişli değil. Fabrika verileri performans anlamında sıfırdan 100 km sürate 8 saniyede çıktığını söylüyor. Onu zaten bir düzlükte müsait bir alanda yine deneyeceğiz. Biz ne kadar sürede o hıza çıkabildiğimizi, ama ben kendi tecrübemi anlatayım her zaman olduğu gibi. Bence gayet yeterli. Yani özellikle fiyatına geldiğimiz zaman o konuyu da konuşacağız ama özellikle fiyatı ve sunduklarıyla performansının iyi bir yerde olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki elektrikli otomobillerde herkesin beklentisi hani çok yüksek performans, çok yüksek menzil falan. Yani bu araçlar evet güçleri daha kısıtlı, daha düşük güce sahip oldukları için bu araçlar öyle uçan kaçan bir performans sunmuyorlar ama kesinlikle yeterli olduğunu belirtmem lazım. Ki zaten birçoğumuz hani bu silindir hacmi hikayesinden 2 litre olması gereken BMW 5 serilerine, Mercedes E serilerine 1.6, 1.5 motorla, adını söyleyince hemen araya girdi, kullanmaya alıştığımız için 1.6, 1.5 motorlarla, o yüzden bunun performansı emin olun hiç yabana atılacak cinsten değil.
Sizi dinliyorum.
Yalıtım hiç fena değil. Yani evet, başta da söylediğim bir Mercedes'in içindesiniz ve ondan beklediğiniz, istediğiniz sessizliği size yaşatıyor. Bu şekilde motorun da tabii ki yapay sesleri var. Bunları da seçebiliyorsunuz. Ben çoğunlukla sessizde kullanıyorum ama araç bu şekilde geldiği için burada bir değişiklik yapmak istemedim. Bu sesleri de zaten daha önce Frankfurt'ta yaptığım testte detaylıca sizlere göstermiştim. 3 farklı ses olduğunu. Ambiyans aydınlatması çok soruluyor. Siz de zaten kameralardan görüyorsunuz. Şu an bu mavi aydınlatmaları 64 farklı renk seçilebiliyor. Bunların tabii hani özellikle şu klimayı falan arttırdığınızda bakın şu şekilde böyle kırmızı mavi arasında geçişler yapıyor. Yandan arabadan ineceğinizde, kapıyı açacağınızda yine buradan hem sesli hem ışıklı olarak uyarılar yapıyor. Bunlar da güzel özellikler. Performansı konuştuk, pil konusuna gelebiliriz. Şimdi bu araçta yine 350'de olduğu gibi 90,5 kWh saatlik piller kullanılıyor. Gayet geniş, büyük kapasitede ki benim bu kullanımımla yani işte 19,5 kWh saat diyorduk veya 17-17,5'lar, onlara göre baktığınız zaman da menzilinin gayet iyi olduğunu, reeldeki menzilinin gayet iyi olduğunu da görebiliyorsunuz. Fabrika verileri tabii her zaman WLTP normlarında daha yüksek rakamlar telaffuz ediyor. Siz de hep bunları normal hayatta insanların yapamayacağını söylüyorsunuz. Yorumlarda hep bu konularda bir olumsuz söylemler oluyor ama dediğim gibi yani çok basit bir matematik yapacak olursak, yani şu anki 19,5'u 20 diye alsak zaten bu arabanın 450 kilometre menzili olduğu gerçeğiyle karşılaşabiliyoruz. %100'den %0'a kadar bu arabayı kullanacak olursanız, daha aşağılara indiğinizde de tüketim rakamlarınız daha aşağı indiğinde de doğal olarak menziliniz biraz daha yukarılara çıkmış oluyor.
Bu araç DC'de 170 kW'lık enerji alabiliyor. Bu da gayet güzel bir değer. Hızlı şarj olabildiği anlamına geliyor. Onboard charger yani AC'den de web sitesinde falan 11 kW yazıyordu ama bana gelen bu aracın fiyat teklifinde 22 kW'ı desteklediği söylüyor. Bu güzel bir özellik. Yani her ne kadar evinizde çok aceleniz olmasa da ben şahsen bir elektrikli otomobil kullanıcısı olarak 22 kW'lık AC şarjları çok daha tercih ediyorum elektrikli otomobillerde. O anlamda da yine güzel olduğunu belirtmek lazım. Gelelim fiyat konusuna. Bu araba kaça satılıyor ülkemizde? %40'lık ÖTV diliminde olmasıyla. Başlangıç fiyatı zaten tek paketle geldiğini söylemiştim. 3 milyon 800 küsur bin liralarda, 3 milyon 850 bin falan gibi bir yerde. Benim bu kullandığım araçta ufak tefek ekstra donanımlar var. Bunlar da 150 bin TL'ler falan seviyesinde ve bunun neticesinde 4 milyon 50 bin liralara bu aracı bu haliyle satın alabiliyorsunuz. Yani bir kere sadece ülkemiz düşünülerek böyle bu gücün 160 kW seviyesinde tutulmuş olması ve %40'lık ÖTV diliminde yer alması zaten fiyatını cazip bir yere getiriyor. Cazip derken yani hakikaten şimdi beni linç etmeyin ama yani bir Mercedes'ten bahsediyoruz, bir E serisi muadilinden bahsediyoruz. O anlamda fiyatı iyi bir noktada. Donanımlı olmasına rağmen 4 milyonlarda. Bugün bir Mercedes E180 almak istediğinizde benzinli 5 milyon seviyesine çıkmak durumunda kalıyorsunuz. Keza BMW tarafında baktığımız zaman BMW'nin de yine bu araç gibi %40'lık ÖTV diliminde yer alan i5 eDrive 40 diye adlandırdığı motorlu versiyon mesela web sitesinde 4 milyon 800 4 milyon 900 TL'lerden başlıyor. İki farklı donanımla geliyor o da Luxury ve M Sport olarak. Yani şimdi baktığınız zaman birebir karşılaştırdığınız zaman aralarında 1 milyon TL'lik bir fark var. Birebir rakip olan modellerden bahsediyoruz. O anlamda E serisi sadece fiyatıyla bile iddialı bir yerde duruyor. Yani bu sınıfta bir otomobil düşünüyorsanız, elektrikli bir otomobil düşünüyorsanız vergi avantajının olması hakikaten kendisini cazip bir noktaya koyuyor. Ben alır mıyım? Açıkçası EQE bana çok hitap eden bir model değil ama saydığım bu özellikleriyle gerçekten öne çıkan iyi, cazip bir seçenek. Sizlerin böyle bir beklentisi varsa mutlaka EQE 280'i bir değerlendirmenizi öneririm. Benim EQE 280 ile ilgili bu videodan sizlere anlatacaklarım bu kadar. Tabii ki bir 0-100 yapacağız. Şimdi 0-100 yapacağımız yere gideceğiz. Etrafımızı kontrol edeceğiz. Şehir içinde olduğumuz için biraz daha dikkatli, temkinli bir şekilde fabrika verisine ne kadar yakın bir değer yakalayacağımızı hep birlikte göreceğiz. Bu arada umarım siz de görüntü kalitesinden memnunsunuzdur. Yani demin söyledim. Ben bu durumdan çok memnunum ama sizlerin yorumları da beni bu değişikliğe teşvik eden en önemli şeylerden bir tanesiydi. İyi de oldu çünkü bu kalite farkını ben de gerçekten kendi videolarımı izlerken fark ediyorum. Sağ olun, eksik olmayın. Hazırsak kalkıyoruz.
60, 70, 80, 90, 100. Hoşça kalın.